Fatih'in Alkan'la fethettiği İstanbul, 500 yıl sonra kansız, savaşsız İngilizlere teslim edilmişti bir Mayıs sabahı. Dolmabahçe'deki son silahlı birlik ve Yüzbaşı Şeref manga manga tüfeklerini, tabancalarını, hatta süngülerini İngiliz subaylarına makbuz karşılığı teslim ediyordu. Birliğin sonu geldiğinde İngiliz çavuş Şeref Yüzbaşı'ya bağırdı. "Sir, tabancanız." Şeref hiddetle döndü. Elinin tersiyle çavuşa vuracak oldu. İngiliz binbaşı araya girdi ve "Tabancanız kalsın, mermileri boşaltınız yüzbaşı" dedi. Şeref hiddetle tabancasını çekti. Ateş edebileceğini düşünen İngiliz askerleri silahlarını yüzbaşı Şeref'e doğrulttular. Şeref altı patlarını gökyüzüne çevirdi. Tambur pimini çekti. Pirinç kovanlı ve uçları çentikli altı mermi 2 metre yükseklikten yere boşaldı. Kabzası Laz işi baba yadigarı tabancasını kılıfına soktu. Asker dönüşüyle birliğinin karşısına geçti. Hazırolda bekleyen 120 asker yumrukları sıkılı, dişleri kenetli, Galiçya'dan Hicaz'a, Trablusgarp'tan Fizan'a peşinden gittiği o mert adamın ağzının içine bakıyordu. Bir emir verse, evet o bir emir verse bir avuç züppe İngiliz'i elleriyle boğabilirlerdi. Şimdi dağılıyoruz arkadaşlar. Sizleri 10 yıldır sabırla bekleyenlerin yanına gidin. Ama unutmayın, bu iş daha bitmedi. Bu millet esaretini yenmek için sizin gibi yiğitlere ihtiyaç duyacaktır. Hakkınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Kan damlaları Dolmabahçe'den Beşiktaş'a doğru birer metre aralıklarla Şeref'i takip ediyordu. Neden sonra elinin kanadığını fark etti. Dolmabahçe Sarayı harem dairesi ardındaki yüksek duvarın altında omuzundaki yıldızlı apoletleri söküp eline sardı. Kanı emen apoletin ipek örtülü yıldızları kıpkırmızı oluverdiler. Şeref Bey sabahın yağmurlu hüznünde Beşiktaş'a vardı. Balıkçı kahvesinde oturmak istedi. Ancak hırpani halim bir Türk subayına yakışmaz diyerek sahile indi. Oturup tekne altını onaran balıkçıyı seyredaldı. Sırtına dokunan bir elle irkildi sonraları. Kafasını kaldırdı. Biraz önce teknesini onarırken seyrettiği denizci bir şeyler söylüyordu. Ama Şeref duyamıyordu onu. Sararmış dişlerine bakarak denizcinin anlamaya çalıştı söylediklerini. Asker ağa, asker ağa. Efendim, okuman yazman var mıdır? Evet, hayrola. Ağam be, teknenin adını yazsan olur mu? Tamam, nedir teknenin adı? Kardelen. Sevgilinin adı mı? He, nereden bildin? Harp okulunda aldığı hat dersi ilk kez işine yarıyordu. Şeref Osmanlıca ve bir kardelen şekline benzer motifle yazdı tekneye genç denizcinin sevgilisinin adını. Kardelen.
Ya aga çok güzel oldu. Sana borçlandım şimdi ben. Bir gün ödersin. Nerelisin sen? İneboluluyum. İstanbul'daki Rum meyhanelerine tuza basılmış torik getiririz. Rumlar lakerda mı lekarda mı ne diyorlar? Feneri dönerken teknenin altını vurdum. Burada onarıyorum. Kısmetse öğle namazı tekneyi bitirip İnebolu'ya yelken basacağım. Şeref Akaretler yokuşundan Osmanlı konağına yürüdü. Konağın kapısını mustahdem açtı. Şeref Bey'im hoş gelmişsin. Beşiktaş Jimnastik Kulübü Divan Kurulu üyesiydi. Eskrim takımında kılıç hocasıydı ve futbol takımında da kalecilik yapıyordu Şeref. Konağın ahşap merdivenlerini hışımla çıkıp çatıdaki malzeme deposuna girdi. Kısa çatı camının altına oturdu. Tabancasını çıkardı. Cepkenindeki enfiye kutusunu eline aldı. Kutuyu kulağına götürüp iki salladı. Sedef kakmalı enfiye kutusu tıkırdamaya başladı. Kutuyu açtı, içinden pamuğa sarılmış gümüş bir kurşun çıktı. Kurşunu çizme derisine süre süre iyice parlattı. Tabancasının tamburuna sürdü. Tamburu hızla çevirip kapattı. Kırlaşmaya başlayan şakaklarına götürdü. Affet Allah'ım dedi. Kapı şiddetle açıldı. Ahmet Fetgeri içeri girip dördüncü kez tetiğe basmakta olan Şeref'in elindeki silahı kaptı. Şeref kendinden geçmiş bir durumda ağlamaya başladı. Ne yapıyorsun Şeref? Delirdin mi sen? Koltuk altından tutup yüzbaşı Şeref'i aşağı indirdi. Kahve içtiler. Her şey bitti dedi Şeref. Daha değil dedi Fetgeri. Dün akşam Mustafa Kemal ve arkadaşları İstanbul'u terk edip Anadolu'da mücadeleyi başlatmak için gemiyle Samsun'a doğru yola çıktılar. Gözleri parladı Şeref'in. Birkaç dakika önce Azrail'le Rus ruleti oynayan o değildi sanki. Bir kuş olup o gemiye yetişmeyi geçirdi aklından. Nasıl giderim ben de dedi. Çok zor. Salmazlar seni İstanbul'dan dedi Fetgeri. Çaresiz hissetti Şeref kendini. Birden, birden evet Kardelen geldi aklına. Kardelen vardı ya İnebolu'ya giden. Neden olmasın diye söylendi. Dur celallenme hemen diyen Fetgeri'ye Kardelen'i anlattı. Kardelen denize inmiş, yelken açmaya hazırlanırken bir sesle irkildi denizci. Tayfa lazım mı? Gözleri ışıldadı genç denizcinin. Buyur ağam. Ama hayırdır nereye? Senin gittiğin yere. Hatırlarsan bana borcum vardı. Hem ödeşmiş oluruz.
Merhaba, ekranlarınıza sizlere hikayeler anlatmaya geldik. Futbolun buz kestiği günlerde, zaman zaman tartışmaların bir hayli sıkıntı verdiği günlerde futbolun içerisindeki güzel hikayeleri toparlayıp, kendi hikayelerimizle, sizin hikayelerinizle harmanlayıp tutkumuz olan futbolu bir başka açıdan, aslında istediğimiz, görmek istediğimiz açıdan ekranlarınıza getirmeye çalışacağız. Bizi evlerinize konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz öncelikle. Kardelen bir futbol hikayesi, bir aşk hikayesi belki ama gerçekte bir milletin var olma hikayesini anlatıyor. Programımıza bir hikayeyle başlayalım ki bütün sezon boyunca anlatacağımız futbol hikayelerine ışık tutalım istedik. Futbolu çok seviyoruz. Bir ara bu program için isim bulmak için toplandığımızda futbolun önüne arkasına çeşitli isimler koyduk, getirdik. Bir türlü karar vermedik. Sonra dedik ki ortak bir dilimiz var, o da tutku. Futbol olan tutkumuz. Sokakta oynansın, tribünde olalım, soyunma odasında olalım, futbolcu olalım. Bir yerlerinde futbola bakıyorsak, futbol denilince gözlerimiz, kulaklarımız dört açılıyorsa biz futbola tutkuluyuz. Tutkumuz futbola hoş geldiniz. Müthiş hikayeler anlatacağız, güleceğiz, hüzünleneceğiz, zaman zaman eğleneceğiz. Belki de ağlayacağız. Pınar ve Burcu.
Buradayım.
Burada mısınız? <laughs> Tamam.
Buradayız.
Buradayız.
Çoğu.
Ve hikayenin sonunu merak ediyoruz.
Hikayenin sonunu ben de merak ediyorum.
Ne yapacağız?
Bu kadar değil, değil mi?
Bu kadar değil hikaye.
Devamı var.
Var. Sonunu son bölümde verelim. Böylece şey olsun, bir film tadında olsun program. Yani her programda film tadında yapalım bana kalırsa.
Futbolla bir yerden bağlayacağız diye bekliyoruz biz heyecanla hikayeyi.
Yaralı elini Karadeniz'in az tuzlu temiz sularında yıkadı. Temiz bir bez parçası aradı sarmak için. Ahmet Fetgeri'nin verdiği çantanın düğümünü açtı. İçinde beyaz bir beze sarılı yuvarlak bir şey vardı. Bu bez olur diye açtı bezi ve kardelenin içine bir futbol topu yuvarlandı. Gözlerine inanamadı. Bu top mahalli ligde gol yemeden şampiyon oldukları ve hatıradır diyerek sakladıkları Ertold marka içten lastikli pahalı futbol topuydu. Ah be Fetgeri dedi içinden ve güldü. Erguvanların çevrelediği İstanbul'u terk edip Karadeniz'e açıldılar. Amasra limanı çıkışı denizci hayıflandı. Hava patlayacak ağam. Şeref baktı baktı. Keyifli ve güneşli bir 19 Mayıs sabahından başka bir şey göremiyordu. Teknedeki topun bir o yana bir bu yana gittiğini gören Şeref başını kaldırdı. Deniz tarafı tamamen kararmıştı ama daha öğlen bile olmamıştı. Karadan neden bu kadar uzaklaştık diye sordu Şeref. Ağam kaba dalga vuruyor, burnu çevirdim. Bir süre sonra yağmur eşliğinde öyle bir fırtına başladı ki. Yelken ipinden uzak dur ağam, ayağına dolanmasın dedi genç adam.
Bir büyük dalga geçti üzerlerinden. Sonra bir daha, bir daha. Şeref yelken ipini tutmaya çalışsa da bir süre sonra direkt kopup denize düştü. Denizcinin çığlığı bardaktan boşalırcasına yağan yağmura karıştı. Ağam, ipi sal, ipi sal. Şeref duyamadı. Tekne boyunun 5 katı bir dalga sancak tarafından tekneyi alabora etti. Dalga çukurunun dibindeki tekne denizin altında kaldı. Denizci büyük bir çeviklikle kendini yukarı itip sudan çıktı. Yüzbaşı Şeref su çekmiş asker üniformasının ağırlığı ve çizmesine dolanan yelken ipiyle tekneye bağlı karanlık dibe doğru hızla batıyordu. Yarım dakika bile hızlı gidiş ayağından çözülen iple durdu. Artık tekneden kurtulmuştu ama üzerindeki ağırlık onun yüzeye çıkmasına mani oluyordu. Bulanık denizde gözleri açık çırpınırken yanından geçen beyaz bir şey gördü. Bu yukarı doğru hızla çıkan Ertold marka futbol topuydu. Beşiktaş'ın gol yemez kalecisi Panter Şeref topa doğru uzandı, uzandı, uzandı. Kerempe burnunda baygın yatan genç denizci ve yanında Ertold marka futbol topu dalgalarla birlikte salınıyordu. Genç denizci yüzünü paramparça eden kayalıkların üzerine çıkıp bağırdı. Ağam, ağam! Yüzbaşı Şeref hayatının golünü Karadeniz'in soğuk sularında yemişti. Topa yetişememiş ve karanlık sular onu dibe doğru sürüklemişti. Elbet Karadeniz onu Anadolu'ya verecekti. Yüzbaşı Şeref'ten tam 17 yıl sonra 19 Mayıs 1936'da Şeref'in takımı Beşiktaş Jimnastik Kulübü 19 Mayıs'ta kutladığı spor gününün her yıl Gençlik ve Spor Bayramı olarak milletçe kutlanması için Atatürk'e sundu ve kabul edildi. Öneriyi Beşiktaş Jimnastik Kulübü adına veren Ahmet Fetkeri Bey'dir. Ahmet Fetkeri'ye 1924 yılında bir hanım gelir ve bir torba bırakır. Ahmet Bey kadının getirdiği torbadan çıkan topa bakar ve kadına sorar. Nedir bu bacım? İstiklal Savaşı'nda şehit düşen kocamın vasiyetiydi. Size vermemi istedi. Ahmet Bey sorar. Adın ne bacım? Kadın yanıt verir. Kardelen.